Kayıt başlamıyor. Bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Gölge. Bugün sizlerle Counter Strike bölüm beşten hepinize merhaba. Uzun zamandır video gelmiyor. Kusura bakmayın. Kaç gün oldu ben de bilmiyorum. İki gün falan oldu ya yani arkadaşlar. Mikrofonu da değiştirdim. Ee, güzel oldu biraz az çok. Yine aynı gibi evet ama yine güzel oldu. Bugün Counter Strike bölüm beş oynuyoruz. Bir saniye şöyle çekelim. Ne diyecektim? Ha, bir de son videomuz baya bir görüntülenme almış. Yani yirmi beş abone olmuşsunuz. Teşekkürler. Son videomuz Dönen Efsanesi bölüm bir. Ee, galiba hatırladığım kadarıyla sekiz yüz beş görüntülenme almıştı. Bayağı almış yani. Devam ki böyle devam edelim arkadaşlar. Hemen ölüm maçı girelim. Ya bile ölüm maçı giriyoruz da ya hadi sikerler. Silah yarışı girek hadi bu sefer. Başladığında oyun açarım ben. Evet başladık. Bir saniye bir an oldu. Bir şeyler oldu az önce. Tamam başladık evet arkadaşlar. Ananı ama sikeyim. Oo, lan daha başlamadan bitti, ne oluyor? El daha herkes. Bir saniye gel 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 gel. Yok. Oğlum. Ah, bıçakladılar, öldük. Öldük de. Bage olsun ya veya şey olsun. Bage bage. Bak. Bake olsun bake. Arkadaşlar bu arada uzun zaman video gelmeyecek. Kusura bakmayın. Bayağı bir uzun zaman gelmeyecek. Video stokluyor olacağım. Benim şu anda stokta videolarım bitti. Bildiğiniz üzere ben günde bir video atıyordum. Benim stokta videolarım şu anda bitti. Bir de mikrofonum bozuldu. Stokta video çekemedim. Benim şu anda dört altı tane stokta videom var. Ee, bunu da bunu yayınlayacağım. Ee, onları şeyde onları yayınlayacağım gün gün planlıyım diye onları ayarladım. Yayınlanacak onlar da. Yani stokta video ayarlıyorum yani. Uzun bir süre gelmeyeceğim. Stoktaki videoları yayınlayayım diyeceğim. Sonra kalmıyorlar. Öyle yani. Başlasın o sırada ya. Bu neden başlamadı bir saniye. Ha, teröristi seçelim şuradan. Ha, tamam kalsın. Ananı sikeyim. Böyle bir tane vururuz. Sonra buradan da bir tane yok gelmedi. Gelmiyor. Buradan Ha, burada bir tane o evladı vardı. Sikeyim ben ne bu? Orospu çocuğu. Yine aynı yerden. Gel sen buraya. Ben onun kapısını karım. Yalnız nereden geliyorlar orospu? Bak bak. Ananı sikeyim burada. Hop amına koduma. Böyle A W P ile tek atılır. Ben sikeyim. Nazar değiyor işte arkadaşlar. Hop. Amına ke. Bizim bir taktiğimiz vardı. Amına ke diyerek adam vurabiliyoruz. Öyle bir yeteneğimiz var yani bizim. Of ya, o adamı kaptırdık. Of. Aha. Şimdi gelin lan gevşekler. Hop amına. Amına değil, amına ke. yirmi beş abone. E bu arada yirmi beş abone olmuş, sağ olun, teşekkürler. Böyle ben kırk abone falan istiyorum. Neyse. Yani emek veriyorum cidden, yani emeğimin karşılığını vermiyorsunuz. Abone olun, like atın. Abilerim iki saniye abone olun, like atın. Videomu izleyin sonuna kadar, bu kadar diyorum. Ee, videonun sonunda diyorum. Her zaman abone olacaksınız oğlum. Ben bu videoya abone. Ananı sikeyim yani. Durun, oyuna odaklanacağım. Of. Hadi. Hadi an. Orada adam var. Hadi hadi hadi. Ha, oradan yukarıdan sıktılar. Ben bir tane indirdim. Yani leşimi vermedi bu piç. Bıçaklıyor bir tane indirdim. Oo! Ananı sikeyim. Koymuş beş yıllık görüntüleme. Bende no. Yani deniyor. A W P niye geldi bana? A W P niye geldi? O o evlatları. Onu sikeyim ben. Bir saniye. Başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Taktiklerimizi kullanma. Mına amına ke, amına ke, amına ke, baba pır. Vallahi bok yedik bıçakla adam. Bıçakla. Baba me. Hop hop. Havada vurduk. Vur.
Çocukları şeyini de açmışlar. Oo, oradan vuramazsın abi ya. Götür ya, hepsi hile. Hile hile. Göt. Hop. Hoba. Hop baba. Ananı sikeyim. Öldük. Oo, orada bir an adam var zannettim. Hop. Biz daha A W P'deyiz amına koyayım. Şu anda o oradan hop. Geliyor. Buraya geliyor. Ben bıçağı çıkardım. Gel kardeş kim geliyorsa gelsin. Ben hepinizi hop ağzına verdim. Medim. Ee, söyle. Üçten bıçağımızı. <gasps> Ya abi ya. Taktiği kullanıyorum. Hop. Bir saniye. Amına kodumun çocukları bıçakları kaybettik kaybettik. Oo, Scar yirmiye geçtik. Bu ne amına koyayım? Bokumu yedik. Ne oluyor? Hoba mama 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 mama. Hoba ananı sikeyim. Yeter ya, çok küfür etmeye başladım. Tövbe tövbe. Şöyle şuradan da gel. Oba baba baba. Onu ben aldım. Arkam benim bıçakladılar sanki. Tamam. Tekrar bir tane daha oynayalım. Bitsin. Aa, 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 başladı. Aa, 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 aa. Bir saniye bekleyin. Var. Oğlum manyak mıyım ben amına? Havadan neden vuruyorsun? Daha alın. Ya bu. Bu. Vurma, vurma, vurma. O vurma. Önüme gelen beni vuruyor ya. Oba. Oba baba. A W P'ye geçti. Baba, baba amına ke. Hissettim ben orada ölecektim. Baba baba baba. Baba baba. Amına çocuklara. Bu video bir garip. Anlarsın.
Silah hepsi yok. Hani A K kırk yedi var ya herkeste. Ah ah. Tamam tamam, taramaları geçti. Sıkıntı yok artık. Hoppa bana. Böyle girmiyoruz. Böyle gireceğiz mekanlara. Nerede yedin dolarları? Söyle, söyle başını. Oh. Aman. Hoba da güzel oynuyor. Skin'i de güzel. Hoba'nın skinini sevdim. Karakterini skinini sevdim. O bana. Of. Suya düştük en azından. Distigle'la beni öldürecek. He bu arada ben Distigle'la uğraşıyorum. Nerede yedin paraları? Hopna hopna hopna. Olmadı. Ölüm maçı bir yerde atarız. Bitti yani. Ter ar. Lan ben terörist değilim lan. King geldi az önce bana. Hop canım iki. Ananı. Hopna. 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 Savaşsa savaş, ölümse kalım. Galiba sıçtım ya. Bıçaklıyorlar. Bunu öldürmüş. Obama. Obama. Her neyse kanını çıkardık en azından. Bir de ben burada yatsam kim aldı? Obama. Bir kişi vurdu. Koyu öldürüyorduk. Tamam, buradan çıkalım. Ölüm maçı oynayalım. Güzel olsun bir ölüm maçı, bir tane atalım. Evet arkadaşlar geldik. Ee, lan daha bitiyor el. Biz e, el bitti amına koyayım. Daha yeni başladık, el bitti ya.
Rezil Fatih.
Ne diyorsunuz o?
Rezil.
Ne?
Rezil Fatih.
Beyler videodasınız bu arada, susar mısınız?
Yani videonu sikeyim.
<laughs> <laughs> Duyduğunuz gibi sesleri yapıyorlar. Ya çok komik bunlar da. Ya şimdi küfür etmek istemem. İstemiyorum da. Yani. Ne bileyim yani. Ya geç işte amına koyayım. Ve başladık arkadaşlar. Hemen. Bir saniye durun şu klavye. Göt. Gel buraya. Göt. Gel. Gel buraya gel lan. Vurma vurma. Vurma vurma vurma. Gary Hood. Gary Hood. Vurma bana. Vurma.
A F P neredesin?
Kim?
Fatih From.
Gel. Gel. M M M. Gelme. Gelme. Ananı sikeyim. Of ya, vurulduk arkadaşlar. Bu piçlik ya. Buradasın. Adam gel.
Birinci kim kardeşim? Baksana bir ya, göremiyorum.
İkinci senesi.
Tam,
Bunlar da konuşuyor yarak yarak.
tam bir eşeksin ya.
Sırf seninle konuşacağım diye öldüm ama. <laughs>
Evet arkadaşlar, videodasınız. Bir şey demek ister misiniz? Sustular amına koyayım bak.
Ne boş yapıyorsun lan?
Vallahi videodasın. Orospu çocuklarına bak. Aa! Ananın amını siker. Amına ke, amına ke, amına ke. Amına kodumun komidastı. Aha. Ya yeke sikerim ya. Ne oluyor ama? Ama ne oluyor, ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. Ananı. Ananı vurma. Evet, devam ki. G bir hile. G bir. G bir hile.
Bir saniye şu kulaklığı takayım.
Helal lan sana.
Hayatında hiç böyle güzel H S yedin mi aslanım?
Yemedim abi.
Tereyağından kıl çek.
Çok güzel.
Yavşak.
Ya sen ne beleş bir adamsın ya. Sen ne beleş bir insansın ya.
Lan ikiniz aynı anda öldürecektim amına koyayım.
Vuruyorlar hepsi. Aa çok ses var amına koyayım, anlamıyorum.
Rezilsin ya, rezil rezil.
<laughs>
Kes lan sesini aç.
Lan amına koydu.
Ananı sikeyim, vurulduk ya. Arkadaşlar vurulduk. Ah ah vurma. Ah vurma.
Fatih öğreniyorsun lan oyunu. Önüme geçmişsin aslanım.
Sabahtan beri önündeyim paşam senin.
Evet arkadaşlar birbirleriyle alışıyor arkadaşlar.
Geri al.
Ay kalmaca senin tamamına koymayanın orospu çocuğu.
Ne oldu lan? Ağlama ibne.
<laughs> Ya sen ne beleş bir çocuk var.
Sen ipne de benim be kardeşim.
Önüme önüne gelen bizi öldürüyor amına. Ananın. Hile var arkadaşlar, oyunda hile var. Orospu çocukları sizin tamamınıza koyayım. Herkes vuruyor arkadaşlar. Vursun. Bakalım kim kimi vuracak biraz sonra. Ne oldu? Ananı sikeyim, ne güzel vuruyorduk. Lilecik patlıcan sana girsin. Hele yarram. Şimdi Lilecik, Lilecik. Lilecik değilmiş bu.
Fatih'im aynı sayıda adam öldürmüşüz. Ama ben senden daha az öldürmüş, ölmüşüm. Nasıl önümdesin amına?
Ben de iki yüz yirmi üç öldürürüm.
Hiçbir fikrim yok.
Tamam abi, senin
Neyse
Fatih'te bakıyorlardır belki.
amına koyayım.
geçtim aslanım.
Beni vurma, beni vurmayın.
Çocukların sesini nasıl kapatıyoruz ya?
Çocuk mu? Çocuk dediğin on altı yaşında mal. Mikrofonun bozuk.
Oo bayağı büyükmüşsün amına koydu.
Ben seni amına koyayım.
İsmin Emirhan mı lan senin?
Oğlum yolda görsen Allah dersin lan.
Sen ne boş yapıyorsun? Sen bana bir istek at, gel beni, seni bir sikeyim.
<laughs>
Beni sikiyorlar.
Adam beni Deagle'la öldü. Ay.
Ah be Fatih'im, ah be güzel.
Evet arkadaşlar burada. Her neyse bitmedi. Beyler istek atın bana, istek.
Kardeşim bu haksızlık ya. Ben senden daha az
İstek at lan bana, amına
Kardeşim
ölmüşüm amına koyayım.
koduklarım, istek atın.
sabaha kadar ağlayabilirsin.
Hadi kesin çık şuradan.
Sabaha kadar.
<laughs>
Çıkalım ona, ortamda velet gibi gözüktük. on altı yaşındayım diye salladım. Ama o şekilde yirmi dört. Ay alıştırmalar da yanlışlıkla ya. Eşleştirme. Basit eğlence. Bir tane elli silah yarışı yapıp bitiriyorum. Lütfen şu gelsin. Çok seviyorum. Ondan da bir el atacağım. Hemen çıkacağız. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Başla, başlayınca ben açayım kaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik mekanımıza. Mage'de oynanmaz ya. Bir yandan oradan da vurmuyor. Nereden vuruyorsun? Kafanızı gelin. Cacı. Cacı. Evet arkadaşlar başlayalım. Gelin amına. Gel amına. Dur, amına ke taktiğini bu uygulayamıyoruz artık. Öyle. Amına ke. Amına ke. Olmuyor işte abi yani. Amına. Oğlum Meydanlarda konuşmasa iyi olurdu da. Amına. Bu amına artık yeni taktiğimiz. Haberiniz olsun. Bu amına ile oluyor.
What?
Bu amına.
I don't understand.
Bu ne diyor arkadaşlar? Ananı şey. Yeni taktiğimiz bu arada e, amına ke orada adam mı var dedim bir an ya. Herkes adam var zannediyor. Orada adam var. Gelme. Gelme, gel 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 gel. Bıçaklayacaktım ne güzel ya. Ya ananın arkana ben bunun yerini tespit etmedim mi? Ettim. Ya şimdi bunları böyle tarayacaksın. Ha, yeni taktiğimiz şuradan. Amına çocuğu olur. Bu çocuğu sen öyle yapma. Deliriyorum şu piçleri görünce. Bekle üzüldü arkadaşlar. Amına. Olmuyor olmuyor abi, olmuyor yani şimdi. Vuramıyorum. Küçülmüşüm artık. Amına. Olmuyor olmuyor. Amına. Amına. Yeter yeter yeter. İki canım. Bitse de kurtulsak şu kaydı da editlesin. Da amına. Ananı. Burada, burada benim canım bir abi. Bak burada deyince anlıyorsun artık yani. Artık burada mekanın sahibi. Ne diyorum ama? Ölüler dirilerden doğacak. Ölüler diriler. Bir tane özürlü var. Bir tane A K geldi. Amına, amına, yapmayın. <laughs> Veyder diye bir tane. Şuradan ana menüye çıkalım. Ee, arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Mutlu kalın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenin. Dislike de atabilirsiniz. Her neyse. Abone olun, like atın. Ee, uzun bir molaya gireceğimi söyledim. Ee, stok video çekeceğim. Göndereceğim size. Mutlu kalın ve bay bay.